Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Ben Oğuz. Bugün sizlerle 75 model Murat 124 toplayacağız.
Restore edeceğiz.
Namı değer Hacı Murat. Restore edeceğiz. Emre kardeşime katılıyorum.
Evet.
Restore edeceğiz. Yeni aldık bu aracı her zamanki gibi. 75 model. Çok ciğerli bir motoru var. 4 vites. <laughs> Güzel bir araba. Kırmızı renginde.
Görüyoruz.
Evet. Bunu toplayacağız işte. Sizlerin beğenisini sunacağız. Yapacak işleri var. Biraz bizi uğraştıracak ama uğraşacağız. Mete kardeşim askerde. <laughs> Mete gittikten sonra arabayı aldık. Biraz meraklı eski arabalara, eski kasa. İşte 131'ler, 124'ler onların hastası. Daha önce de güzel bir arabamız olmuştu. Ondan kalma bir hastalık. Biraz trip attı. Biraz sanki kırıldı gibi o gidince aldığımız için. Ama yapacak bir şey yok. Askerlik, vatan borcu yapması gerekiyor. Şimdi arabamızı toplayacağız. Sağını solunu toplayacağız. Güzel bir restore edeceğiz. İç dış toplayacağız. Ondan sonra piyasaya çıkartacağız bakalım. Bu arada atmosferik motorumuz var. Motoru dediğim gibi çok ciğerli. Kardeşim Murat bayıldı motoruna. <laughs>
Gel gel bunu da çek gel.
Bak bak bekle. Şimdi en sevdiğim detayı çekeceğim arkadaşlar. Ankara Klasik Cars. <laughs> Evet.
Şimdi bu ilk klasik araba toplamamız olacak. Daha önce eski arabalara bindik ama 75 model ilk defa bir arabam oluyor. Onun için biraz heyecan var. Bir mutluluk var. Arabayı gerçekten sevdim. Hoşuma gitti. Bakalım. Evet Emre kardeşim, senin söyleyeceğin bir şey yok mu?
Hayırlı uğurlu geçmiş olsun.
<laughs> Hayırlı uğurlu geçmiş olsun. Devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Şimdi kapatıyoruz. Ne yapıyorsun Murat abi?
Video çekiyorum o zaman.
Video çekiyorum.
Şey yaparız burada. Ben ve arabayı dolandırdım.
Selam ver. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz aracımıza. Ön tarafını düzenleyeceğiz. Dağıttık biraz, yine parçaladık. Tamponlar, işte krom parçalar falan, onları söktük. İçi de aynı şekilde perişan halde. İçini de biraz dağıttık. İçini falan da toplayacağız.
Hadi benden sana bir soru.
Koltuklarını falan söktük.
Hacı Murat'a niye hacı diyorlar?
Bir daha söyle.
Hacı Murat'a niye hacı diyorlar?
Hacı Murat'a niye hacı diyorlar?
Aynen hadi. Murat'a niye hacı diyorlar?
Niye diyorlar?
Sen söyle sen.
Yok sen söyle. Sordun madem cevabını da ver. Niye diyorlar?
Sen söyle. Sen bilirsin.
Söyle hadi.
Hayır sen söyle.
Hacca mı gitmiş? Ha? Hacca mı gitmiş?
Hacca giderken onu kullanırım ben.
Ha, bunun da hacca gitmişler ha. <laughs> Sana niye Sarı Murat diyorlar?
Onu da diyenlere soracağım.
<laughs> Evet arkadaşlar, videonun devamında görüşmek üzere. İyi seyirler. Bize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kaportada ufak bir yer vardı.
Öndeki bayılan kalitesiyle <laughs>
Kaportada ufak yer vardı. Murat Ustamız şimdi oraları zımparlıyor. Murat Usta, bir söz söylemek ister misin?
Söz kalmadı.
Kalmadı. <laughs> Murat, senin sokağa çıkman yasak değil mi kardeşim?
Burası sokak sayılmıyor. Binanın altı.
Öyle mi diyorsun?
Galiba.
adamlar evin içine basıyorlar anasını satayım, bu binanın altı diyor.
Murat, şikayet edeceğim seni.
Bak buldum. Bak.
Şu an ne yapıyorsun? Bize anlatır mısın?
Şu anda kordon veriyorum.
Oradan veriyor.
<laughs> Kordoncu Murat diyebilir miyiz sen o zaman? Oluyor mu Emre?
Oğlum şuraya inmiyor mu lan? Yok.
Oraya inmiyor kanka.
Niye?
Bilmiyorum ki.
Bana bir tane yağ kesici versen. Arkadaşlar bu araba bittiğinde çok efsane bir şey oldu.
Sen kafana ne yaptın?
Kavga yaptım.
Oha.
Senin dünyadan haberin yok. Tabi kardeşini arayıp sormadığın için hiç.
Ama şu an fark ettim.
Beni dövüyorlardı.
Allah Allah. Emre abi ne oldu sana?
Beynimi patlatıyorlardı. İkiye bölüyorlardı beni. Hiç.
Ananı Emre abi dövmüşler.
Videonun devamıyla görüşmek üzere arkadaşlar.
Emre abi.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Murat kardeşimin fikriydi. Göğüs kaplayalım dedi. Biz de elimizden geldiğince bir şeyler yaptık. Şimdi onu yerine oturtturacağız. Şöyle biraz gıcık oldu ama. Yapacak bir şey yok. Şöyle gösterelim. Sitelerden metrekaresi yok metresi 2 metre 1 metresi 10 liraya aldığımız derimizi göğsümüze kapladık. Daha önce de bagajımızı yapmıştık.
Göstereyim mi? Dur bir göstereyim.
Bir önceki şeyde. Şu an değil mi? Daha sonra göstersin. Ne yapalım be? <laughs> Oğlum. Mete askerde.
<laughs>
Bilmiyorum valla.
Çok iyi. Başarılı.
Öyle mi diyorsun?
Aynen.
Senin fikrin. Bilmiyorum valla. Mete bir şey söylemiyor.
Aracımız son durumu şu anda.
Arkadaşlar aracımızı bitirdik. Her şeyini hazırladık. Görüntüsü şu an çok güzel. Kapanış yapmak istedik. Emre kardeşim sağ olsun şu an çekiyor. Başka kimseyi bulamadım. <laughs> Mete yokluğunu çok arıyorum.
Beni yaban <laughs> attı. Yabana attılar beni. Hakkımı yediler.
Şimdi
Buradan sesleniyorum, hakkımı koruyun. <laughs>
arabamızı göstereceğiz. Yine her zamanki gibi çok emek verdik. Eski arabayla uğraşması daha zor, daha sıkıntı. Çünkü yedikçe yiyor. Yani parayı harcadıkça harcıyorsun, harcadıkça harcıyorsun.
Dedikçe <laughs>
Çürüttü beni ya. Ömrümü yedi. Orasını yaptır, burasını yaptır, sağ solu görüntüsü falan derken ömrüm çürüdü.
arkadan araba bana girmez değil mi?
Yok girmez.
Ha tamam, o zaman devam.
Şimdi Emre arkadaşımız size gösterecek. Birkaç bir şey diyeceğim. Emek veriyoruz. Ciddi emekler veriyoruz. Çabalar gösteriyoruz. Tek başına çok zor oluyor. Mete varken biraz daha kolaydı işler. Daha çabuk bitiyordu.
Gene beni yabana attı. İki oldu bu.
<laughs> Emre kardeşim sağ olsun o da çok yardım etti.
Yalancı.
Özellikle Murat en küçüğümüz. Bütün fikirleri o verdi. Sokağa çıkma yasağı olduğu için 20 yaş altına çıkamadı. Çok istiyordu bu videoda olmayı. Hatta bu arabayı sürmeyi de çok istiyordu. Kısmet değilmiş.
Kendime de göstereyim ya.
Ben seni göstereyim en son. Şimdi arabamıza geçelim. Şöyle geçelim hemen.
Geçiyoruz mu? Nasıl geçiyoruz? Böyle mi geçiyoruz?
Şöyle hafiften kaydıra kaydıra. <laughs>
Hop. Aa araba. <laughs> Yalnız fena bir şey olmuş ya. Şöyle bir gezeyim bakayım.
Yavaş git yavaş.
Oho. Benim arabadan daha güzel yani, onu biliyorum. O da bu arabanın lakabı var mı lan?
Zıkkım.
Zıkkım mı? Zıkkımın pekini yer. <laughs>
Biraz daha yavaş yürüyebilirim.
Bir tur daha atalım. Hadi bu sefer de tersten atalım.
Tamam Emre ya dur şey yapma. Gel buraya gel. Şunu göster. Murat kardeşimin fikriydi. Arabanın üstüne koyduğumuz bavulumuz, lastiğimiz ve kaykayımız var.
Evet arkadaşlar.
Kaykayımıza reklam yapmak Murat arkadaşımızın fikriydi. Daha sonra yaptıklarımızın arasında
Beğenmeyi unutmuyoruz. Şuradan beğenmeyi.
göğsünü kapladık. Gayet güzel bir görüntüsü oldu. İçine renk kattı. Ondan sonra bagajı da aynı şekilde kapladık. Orayı da göstereyim. Şöyle göstereyim. Çok gözükmüyor ama bagajı da aynı şekilde kapladık kırmızıyla. Burası da gayet güzel oldu. Emre flash yakar mısın?
Arkadaşlar, ses sistemini çıkarsam günah olur mu acaba ya? Niye flash yakıyorum ki ben ya?
İçini göstereceğiz.
Kırmızı utandı size. Şimdi şey yapınca.
Benzin tankını da gösterelim şöyle.
Ne yapayım, böyle sokayım mı telefonu? <laughs> Anlamadım ki. Kapat.
Emre kardeşim bir selam ver, kapatalım. Hepinize çok teşekkür ederiz videoyu izlediğiniz için. Beğenip abone olmayı unutmayın. Videolarımızın devamı gelecek inşallah. Görüşmek üzere.
Yazımı kışa çevirdim, karlar yağdı başa Leyla. Yazımı kışa çevirdim, kar yağdı.
Başa Leylam, viran oldu evim yurdum.